Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda destek mesajlarının sonu gelmiyor. TESK yani Türkiye Esnaf ve Sanatkârları Konfederasyonu Başkanı Sayın Bendevi Palandöken yeni bir E Y T açıklaması yapmış. E Y T'lilerin bir an önce sağlık hizmeti alabilmeleri için gerekli düzenlemelerin yapılması çağrısında bulunmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz E Y T mağdurları eğer işsizse G S S primi ödemek zorunda. Eğer G S S primi ödemiyorsa ne yazık ki sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorlar. Sayın Palandöken, emekli olabilmek için sigortalı olma koşulu sağlayan ve prim gün sayısını doldurarak yaşı bekleyenler sağlık hizmetlerinden faydalanabilmeli. Başta esnaf ve sanatkarlarımız olmak üzere emeklilik için yaş haddini bekleyen çok sayıda kişi var. Aileleri mağdur durumda. Yaşı beklerken çalışmayanlar ücretsiz sağlık hizmeti alabilmeli. Bu süreçte çalışanlardan sağlık primi alınmamalı, yani G S S kesilmemeli. beş bin beş yüz on sayılı kanun ile sigortalılar arasında yaşatılan eşitsizlik esnaf ve sanatkarlar açısından bunun arkasından dolanmak suretiyle giderilmeye çalışılmakta. Bu da çok yanlış. Bu nedenle dört A ve dört B'li sigortalıların emekli olmaları için aranan prim gün sayısı şartının yedi bin iki yüz günde eşitlenmesi gerekmekte diyor arkadaşlar. Sayın Palandöken'e katılıyoruz. Ama sadece sağlık hizmetleri değil. Bizce artık E Y T mağdurlarının hakları iade edilmeli arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu insanlar yıllardır bekliyorlar. Bu insanların hakları yenilmiş. Hani biz her zaman diyoruz, olası bir seçim öncesi E Y T mağdurlarının hakları verilecek. Zaten geçtiğimiz haftalarda AK Parti kanadından gelen açıklamalarla da E Y T mağdurları bir hayli umutlanmıştı. Sayın Palandöken bu destek mesajını bizce daha fazla genişletmeli. Zaten muhalefet destek veriyor. Muhalefet biz seçilirsek E Y T mağduriyetini gidereceğiz diyorlar. AK Parti kanadından gelen farklı farklı açıklamalar aslında E Y T mağduriyeti hakkında bazı çalışmalar olduğunu, on beş yirmi milyon oy potansiyeline sahip olan bu grubun ihtiyaçları karşılanmış olarak görülmesi gerektiğini bize hatırlatıyor arkadaşlar. Umuyoruz gerçekleşir. Umuyoruz kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentiniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.